İlk Arap akınlarının, tırnak içinde Arap akınları derken İslam ordularının özellikle İslamiyet'in yayılmasıyla ilgili olarak konuşurken özellikle 7. yüzyıldan itibaren Anadolu'ya, hatta büyük başkent Bizantiyum ya da Konstantinopolis, yani bugünkü İstanbul'un kuşatılması Araplar ya da Müslümanlar tarafından diyelim, bu süreçlerde ilk karşılaşmalar yaşanıyor.
Evet.
O dönemde yani nasıl görüyorlar Müslümanları ve bu arada o bölge artık tabii diaspora haline gelmiş Yahudiler için de söyleyelim.
Müslümanları mı?
Yahudiler için de ne anlama geliyor İslamiyet?
Peki. Şimdi Hristiyanlar,
Ana hatlarıyla, hani çünkü vaat edilmiş topraklarla bitireceğim.
peki ana hatlarla girelim. Hristiyanlar ilk planda Müslüman ordularıyla karşılaştıklarında, ki karşılaşanların kahir ekseriyeti Hristiyanlar. Çünkü Müslümanlar tarafından ilk fethedilen coğrafyalar nereleridir? Arabistan coğrafyasının kuzeyi diyelim ki orada zaten Hristiyan Arap kabileleri yaşıyor. Gassaniler gibi, Lahmiler gibi. Daha kuzeye çıktığınızda Bizans İmparatorluğu, yani Doğu Roma İmparatorluğu var. Doğu Roma İmparatorluğu olduğu gibi Hristiyan. Kahir ekseriyeti halkının. Mısır, Müslümanların 642'de fethettikleri bir coğrafya. 636 Yermük Savaşı, 638 Kudüs'ün fethi. Aynı anda Sasani İmparatorluğu cihetine yapılan fetihler, orada Hristiyanlar var. Yani asıl Mecusidir devlet ama Hristiyanlar ilk planda anlamıyorlar dini bir öyle bakmıyorlar. Şöyle bakıyorlar.
Nasıl bakıyorlar?
Siyasi bir değişiklik yaşanıyor. Bir iktidar değişimi.
Ha.
Burayı Doğu Romalılar, tırnak içinde Romalılar yönetiyordu artık. Serazenler, Araplar, Haceroğulları, işte İsmailoğulları yönetmeye başladılar.
Ha, Serazenler. Ha, Arap Yarımadası'ndan, o coğrafyadan gelen bir kavim ya da top yönetmeye başladı.
Aynen yönetmeye başladılar. Yani diyorlar ki ya bu geçici bir süre. Hristiyanların özellikle yorumu şudur.
Yani ayrı bir din olarak, bir siyasi hareket olarak görüyor.
Görmüyorlar. Harika. Aynen ifade bu. Bir siyasi değişim var diyorlar. Böyle okuyorlar. Sonraki dönemde tabii bu değişecek, bu paradigma. Ama şöyle bakıyorlar ilk planda. Ya bu geçici bir cezalandırma. Niye? Hristiyan kaynaklarına baktığınızda bu çok çarpıcı bir nosyondur. Ya biz Mesih'in yolundan saptık. Mesih şu anda Araplar eliyle bizi cezalandırıyor.
Çok ilginç.
Aslında haksız değiller, biliyor musunuz? Neden haksız değiller? Mesih'in cezalandırması noktasında değil. Bir müddet önce Kur'an-ı Kerim'de de bahsi geçen bir savaş yapıldı. Bizans'ta Sasaniler, Rum suresinde geçen 602-628 savaşları. Sasaniler yani İran, Sasaniler dediğimiz Persler yani. Pers, Part, Sasani. Bütün Doğu Roma coğrafyasını çiğnediler. Mucizevi bir geri dönüşe imza attı. İmparator Herakleios 610'dan 641'e kadar Doğu Roma İmparatorudur. Kur'an-ı Kerim'de de öngörüldüğü şekliyle. Ve Hristiyan yazarların o dönemki yorumlarına baktığınız zaman, aa evet Sasaniler eliyle biz cezalandırılmıştık ama tekrar Mesih'i hatırladık. Mesih'in yoluna girdik. Doğru işleri yapmaya başladık. Ödülümüzü aldık. Şimdi de aynısı olacak. Fakat bir fark var, aynısı olmuyor.
Olmuyor.
Bir de bakıyorlar ki Müslüman, yani Arapların tırnak içinde yönetimi hiç de öyle geçici bir süre değil.
Yayılmaya başlıyor, büyüyor.
Üstelik Araplarla birlikte bir de din gelmiş.
Gittikleri yer. Tabii.
Ve bu din büyümeye devam ediyor. Hem de Hristiyanların aleyhine bir surette. Evet. Bakın O dönemler İslamlaşma bizim tahminimizden çok daha devasa boyutlarda yaşanmıştır.
Yani taraftar olmak değil, mensup olmak halinde.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Yani Hristiyanların birçoğu Müslüman oldular. Ben Hristiyan kaynaklarından hareketle İslam ve Hristiyanlık kitabımda da anlattım bunu.
Yani pragmatik, yani o anki koşullar nedeniyle olmak değil, gönülden conversion dediğimiz yani.
Hristiyan kaynakları sizin söylediğiniz şekliyle ifade ediyorlar. Evet. 700, yani kaynakları saymak istemiyorum. Züklin Kroniğinden tutun işte Tel Mahrili Dionysios'a kadar birçok Hristiyan kaynağı var. Bu bahsettiğimiz konuları veren. Ve o zaman işte şu başladı. Yani Fatihler, Araplar bir din getirdiler ve bu din kilisenin aleyhine büyüyor. O halde bir şeyin farkına vardılar. İslam. Ve o tarihlerden itibaren yeni historiografide, yani tarih yazımında yeni paradigmalar ortaya çıkmaya başladı. Mesela apokaliptik literatür. Ya sabredin, şu anda kıyamet zamanındayız. Arapların egemenliği bir müddet sonra Mesih'in gelişiyle birlikte bitecek.
Evet.
Sabrederseniz kurtuluşa ereceksiniz. Apokaliptik literatür çok meşhurdur mesela. Gibi. Veya bir takım kilise kanonları. İslamlaşmanın önüne geçebilmek için ya da İslamlaşıp da tekrar Hristiyanlığa ihtida etmek isteyen, geri dönmek isteyenlere dair bir takım kanunlar çıkartmaya başladılar. Ve İslam-Hristiyanlık rekabeti işte o zamanlar kızışmaya başladı.
Peki Yahudiler nasıl bakıyor?
Yahudiler de şöyle bakıyorlar. Bir Yahudi kaynağında diyor ki biz de...
Bu arada inanılmaz sayıda sosyal medyada teşekkür eden çok sayıda izleyicimiz var.
Eyvallah, sağ olsunlar.
Verdiğiniz bilgiler ufuk açıcı gerçekten.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Sorular da var ama zamanımız artık çok daraldı.
Sağ olsunlar. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Yahudiler şöyle bakıyorlar. Yahudiler yani Hristiyan Roma'dan çok çektiler. İmparator Hadrianus, daha Hristiyanlık yok. 132-135 savaşlarından sonra bakın 1. yüzyıldan itibaren Romalılar geldiklerinde 1. 37-41 pogromu İskenderiye'de. 2. 66-70 savaşları. 3. 116-119 isyanları. 4. 132-135 savaşı. Yahudiler çok ağır katliamlara uğradılar Romalılar eliyle. Sonra Yahudiler tamamen suçsuz demiyorum yani, bir savaş var. Sonra İmparator Hristiyanlaştıkça Yahudilerin yaşam alanları daraltı. İmparator Justinus'un, İmparator Justinianus'un, İmparator Anastasius'un, İmparator Zenon, İmparator Herakleios'un fermanları var Yahudilik aleyhine, Samirilik aleyhine. İsyanlar çıkıyor, kanlı şekilde bastırılıyor. Zaten Filistin coğrafyasına girip yaşamaları da çok kolay değil.
Nasıl görüyorlar peki bu insanları?
Bir kurtuluştur.
Ha, yani tabii ki yani
Neden? Çünkü Yahudiler ne zaman ki Müslümanlar Kudüs'ü fethettiler, 638'de Ömer bin Hattab, Yahudiler yasal bir statü kazandı. Müslüman yönetim nezdinde. Bakın bu statüyü Doğu'da Bizans İmparatorluğu tarafından illegal addedilen kiliseler de kazandılar. Kim bu kiliseler? Süryaniler, Ermeniler, Kıptiler, Yahudiler. Ve ne derler Müslümanlara? Bakın aynen size Süryani kaynaklarının ifadesiyle söyleyeyim.
ne derler?
Kurtarıcılar ve özgürleştiriciler. Bizi kurtardılar diyorlar. Kimden? Bizans.
Hristiyanların
Neden? Çünkü Kadıköy Konsili ile birlikte Batı ve Doğu Hristiyanlığı birbirinden ayrıldı. Batıdaki Hristiyanlar doğudaki Hristiyanları illegal saydılar. 1,5 yüzyıl boyunca zulmettiler. Bu tabii ki fütuhat esnasında Müslümanların işine gelmiştir. Fethi kolaylaştıran bir amil olmuştur. Aynı şey Yahudiler için de geçerli. Dikkat edin Ahmet Bey. İmparator Herakleios'un emriyle Kartaca'da Hazreti Peygamberle çağdaş dönemde vaftiz edilen yüzlerce Yahudi var. Zorla vaftiz ediliyorlar. Yani imparator emrediyor. Şimdi Müslümanlar zımmi hukuku çerçevesinde bütün bu dinleri ve bütün bu mezhepleri tanıdılar. Cizye vergisinin karşılığında inançları, ibadethaneleri hepsi Müslüman yönetimin üzerine zimmetlendi. Güvenceye kavuşturuldu. Hristiyan kaynakları bu yüzden diyorlar işte Müslümanlar bizi kurtardı. Kimden? Başka bir Hristiyan zümreden, Bizans yönetiminden.
Bugün de tam tersi bir bedel ödeniyor sanki, değil mi?
Evet.
Yapılan iyilikler ya da açılan özgürlük alanları tam tersine.
Tabii.
Özellikle Gazze'de, Filistin'de maalesef görüyoruz.
Tabii.
Peki Müslümanların tabii nihayetinde özellikle yani Anadolu'da ama ağırlıklı olarak tabii Orta Doğu dediğimiz coğrafya, yani aslında işte bugünkü İran, tabii ki Arap coğrafyası, Suriye, Irak, bu havzada genişlemesi ve daha sonra Kuzey Afrika üzerinden Endülüs'e kadar, yani İber Yarımadası'na kadar yayılması.
Evet.
Bu süreçte artık yavaş yavaş bir siyasi hareketten ziyade kelimenin tam anlamıyla yeni bir dinle karşılaştıklarını görünce Hristiyanlar, dediğiniz gibi belki yani bir cezalandırma, Tanrı'nın bir cezası gibi.
Hı hı. Hı
Ama diğer taraftan da simbiyozlar oluşuyor. Mesela Endülüs'te Yahudilerle Müslümanların oluşturduğu bir yeni medeniyet, değil mi, ortaya çıkıyor.
hı. Evet. Çok müthiş bir medeniyet.
İlginç.
Çok ilginç. Siyasi anlamda çok karışık ve çok istikrarsız bir tarih ama uygarlık açısından muazzam bir tarih.
Yani diaspora halinde yaşayan, yani İber Yarımadası'na ta oralara kadar sürülmüş Yahudiler Müslümanların gelişiyle beraber daha özgür bir ortamda, yani işte bilim, sanat, kültür hayatında.
Tabii. İkinci Musa, Yahudi tarihinin mesela en büyük ikinci, yani ikinci Musa, en büyük ikinci demeyeyim de en büyük mesela Musa bin Meymun, Musa İbni Meymun orada yaşadı yani. Endülüs'te yani, düşünün. Tabii siyasi anlamda çok karışık bir süreç.
Evet.
Ama medeniyet anlamında, uygarlık anlamında İslam tarihinin altın yılları yani. Müslümanların yüz akı. Çok büyük alimlerin yetiştiği bir coğrafya. Tabii biliyorsunuz Musa bin Nusayr gibi, Tarık bin Ziyad gibi şahsiyetler 710'lu yıllar, yani henüz Emevi Devleti sırasında Müslümanlar o coğrafyayı fethediyorlar.
Evet.
732'ye kadar ilerleyecekler. 732'de Abdurrahman el-Gafiki Fransa içlerinde kaybedecek savaşı ki orada duracaklar.
Evet.
Fakat her şeye rağmen 1400'lü yılların 1492'ye kadar o coğrafyayı tutmayı başaracaklar.
Yani 6-7 asır. Tabii.
En son tabii Beni Ahmer Devleti.
Elden çıkacak. Müslümanlar tabii sonrasında çok kafalarını duvarlara vurdular ama iş işten geçti. Orada bile inanır mısınız? Bakın Moriskolar diye bir terim vardır. Bilmiyorum duydunuz Moriskolar.
Yok.
Hristiyanlar coğrafyayı ele geçirdikten sonra
Ha. Evet, devam edin.
ha, buyurun söylemek istediğiniz bir şey var.
Evet, Moriskolar dediğiniz aslında Kuzey Afrikalı bir oluşumdan.
Yok. Değil.
Hı.
Şöyle murabıtlar var. Belki onlarla karıştırdınız yakın.
Evet.
Moriskolar şu. Hristiyanlar Beni Ahmer Devleti yıkıldıktan sonra ki aslında Müslüman varlığına dokunmayacaklarına dair söz vermişlerdi. Aynı şekilde aynı şey Yahudiler için de geçerli olacak bir sonraki aşamada. Dediler ki bütün Müslümanlar Hristiyan olacak. Hemen birkaç yıl sonra. Ve ya dedi Hristiyan olacaksınız, Katolik ya da dediler terk edeceksiniz. Aynı şey Yahudiler için de geçerli.
Terk edecek.
Ve yüz binlerce insan aslında
Ha. Tabii.
Müslüman iken Hristiyan gibi görünmek zorunda kaldı.
Görünmek üzere Morisko.
Bunlara Moriskolar deniyor.
Tabii.
Ve bunların hepsini bakın birçok yüz binlerce Yahudi Engizisyonlardan geçirdiler. Acaba samimi mi değil mi?
Değil mi diye.
Zamanla anladılar bunu. Biliyorsunuz Yahudiler orada coğrafyadan kaçtılar. Yahudilere Hristiyanların zulmü orada da bitmedi. Yani bu o kadar büyük bir konu ki.
Yine bir Müslüman önder onları kabul etti 1492'de Beyazıt Han.
Tabii bizim Osmanlı İmparatorluğu sadece o zaman değil, birçok başka coğrafyada, birçok başka dönemde mesela Hmelnitski katliamları, mesela Rinaldi katliamları, Haçlı Seferleri sırasında, Rusya'daki pogromlar, en son ya bırakın bütün tarihi şu Holocaust. 1939-45 dönemi yani. Hani nasıl?
Hristiyanların zulmettiği yerde Müslümanlar sahip çıkıyor aslında.
Yani evet, evet.
Tarihin akış yönüne baktığınızda.
Şimdi çok basit bir soru değil mi yani? Bütün İslam tarihi boyunca mesela Yahudiler nerede bir Holocaust'a, bir katliama, bir toplu kıyıma maruz kalmışlar? Ya bunun örneğini bilen varsa açıklasın, biz de görelim.
Evet.
Ya bakın çok basit bir şey yani.
Ama bugün Müslüman coğrafyasında kendilerine vaat edildiğini iddia ettikleri toprakları Müslümanların elinden almaya gayret ediyorlar.
Ama nasıl bakın o da ilginç.
Ve o teolojik, evet, perspektif içerisinde.
Gideon Levy ne diyor biliyor musunuz? O da bir Yahudi gazeteci.
Evet.
Sizin meslektaşınız.
Gazeteci, biliyorum. Evet, biliyorum kendisini. Evet.
Diyor ki Yahudiler olan bizlerin seçilmiş insanlar olduğumuza derinden inanmıştım. Bunu Olof Palme ödül töreninde söylüyor. İsveç'in biliyorsunuz rahmetli toprağı bol olsun yani öyle söyleyelim.
Evet, evet. Suikast sonucu hayatını kaybeden, evet.
Aynen eski başbakanı. Eğer seçilmişsek, Ahmet Bey dikkatinizi çekiyorum. Eğer seçilmişsek, yani biz Yahudiler eğer seçilmişsek, başka insanların yapma hakkına sahip bulunmadığı şeyleri yapmaya hakkımız olduğuna tamamen ikna olmuştum diyor. Yani seçilmişlik diyor. Ne? Biz seçildik ne olacak? Biz diyor öyle şeyler yapmaya hakkımız var. Tanrı'dan diyor o gücümüz var bizim yani seçim. Başkalarının yapmaya hakkı yok. Ama diyor sadece bizim yapmaya hakkımız var. Ve muhteşem bir Öz eleştiri yazısıdır. Ben Türkçe tercümesini de kendi kitabımda, yani Vaat Edilmiş Topraklar kitabımda verdim. Oradan size şey yapıyorum. Tamamen bir öz eleştiridir. Yani seçilmişlik meselesinin yorumlanması noktasında yapılmış kendi toplumuna bir öz eleştiri niteliği.